Zamanım yok diyenler için on dakika yoga serisine hoş geldin. Yogaya başlamak istiyorum, düzenli bir rutin oluşturmak istiyorum ama ayırabileceğim tek vakit on dakika diyorsan bu seri tam sana göre. İsmim Özge Küçükkaya. otuz gün boyunca benimle birlikte on dakikalık derslerde buluşmak istersen hadi gel hemen pratiğimize başlayalım. Pratiğimize ellerimizin ve dizlerimizin üzerinde başlayacağız. Ellerini omuzlarının hafifçe önüne doğru yerleştir. İki dizinin arasındaki mesafe kalçandan biraz daha geniş açık olsun. Ayak parmak köklerini mata doğru tak. Yavaşça kalçanı topuklarına doğru götürmeye başlarken başını da arkaya doğru, omuzlarını da arkaya doğru al. Eller önde. Alırken nefes sırtını yavaşça öne doğru yuvarlayarak gel. Dört ayak duruşuna. Verirken nefes kolları yumuşat, omuzları yumuşat, dirseklerini iki yana doğru bükerek kalçanı arkaya doğru gönder. Bunu yaparken boynun, başın ve omuzların rahat olsun. Aldığın nefesle yavaşça sırtını yuvarlayarak öne doğru gel. Verirken oturma kemiklerini geriye doğru çek, başını erit arkaya doğru. Yüzün, boynun, başın, kolların ve dirseklerin rahat olsun. Alırken nefes yavaşça sırtı yuvarlayarak dört ayak pozuna doğru gel. Verirken dirseklerini yavaşça bükerek başı erit geriye, oturma kemiklerini arkaya doğru çevir. Aldığın nefesle sırtını yavaşça yuvarladın. Omuzlarını ileriye doğru taşıdın. Kollardaki yükü hafiflettin. Kalça liderliğinde arkaya doğru gitmeye başlıyorsun. Başın erirken dirseklerin bükülüyor, omuzların rahat. Nefesin sakin. Son kez al nefes. Yavaşça sırtını yuvarlayarak öne doğru gel. Verişinle oturma kemiklerinden geriye, topuklara doğru giderken başın, kolların ve dirseklerin rahat olsun. Şimdi tekrar sırtını yuvarlayarak dört ayak pozisyonuna doğru geldin. Ellerinin ve dizlerinin üzerindesin. Sağ bacağını arkaya uzun bir şekilde gönder ve sağ ayak parmak kökünü mata doğru tak. Eller omuzlarının altında. Yavaşça omzunu el bileklerinin ilerisine doğru taşı ve geriye doğru sağ topuktan kendini çek ve sağ arka bacağın uzamasını hisset. Al nefes öndesin. Ver geriye. Nefesini hisset. Al nefes öndesin. Ver sağ topuktan arkaya. Bir kez daha al nefes öndesin. Ver nefes geriye. Son kez al nefes öndesin.
Verirken arkaya. Şimdi sol ayak parmak kökünü tak. Sol elin yerde, sağ elini örümcek yap. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Şimdi ağırlığı tam olarak sol kola ve sırta doğru transfer edip sağ elini yerden kaldırıp beline doğru yerleştir. Sağ ayağın flex olsun. Yere bakmaya, tek bir noktaya odaklanmaya devam et. Rahatsan eğer sağ kolu yukarıya doğru kaldır. Bakışın yerde, dengeni bul. Pelvisin sağ tarafa doğru açıldı. Kalça. Burnundan nefes al. Ver. Tekrar al nefes. Verişinle sağ elini yere doğru yerleştir. Sağ dizini büktün ve sağ adım gelsin sağ elinin dış yan kısmına. Ellerin yerde, sol dizini olduğu alanda geriye çekmeden kaldır ve karşıya doğru bak. Burnundan nefes al. Sol dizin yere yakın ama değmiyor. Ver. Tekrar al nefes. Alt karnını hafifçe yukarıya çek. Ver. Bir kez daha al nefes. Verirken dizini yere doğru indir. Sağ bacağını düzleştir. Ardha Hanumanasana. Burada eğer ellerin yere değmiyorsa elinin altına blok alabilirsin. Şimdi sağ ayak tabanını yere doğru yerleştir. Kalçanı öne ve yere doğru bastır. Sol dizini biraz daha geriye yürütebilirsin. Alırken nefes sağ ayak parmaklarını kendine doğru çek. Göğsü karşıya doğru hafifçe aç. Sağ oturma kemiği geriye. Verirken sağ ayak tabanı yere. Bir kez daha sağ bacağı düzelt. Göğsü öne doğru aç. Belki ellerin burada bacağına dokunuyor. Belki ellerinin altında blok var. Verirken sağ ayak tabanı yere, kalça öne ve yere. Son kez sağ bacağını düzleştir. Sağ ayak parmaklarını kendine doğru çek. Tekrar sağ ayak tabanı yere, kalça öne ve yere uzuyor. Ve biraz zor hissettirebilir burası. İki nefes kalacağız. Nefes al. Ver. Alış. Alt karnını yukarıya doğru çekilmesiyle bir uzama. Veriş, bir ağırlaşma. Nefesini tüm süreçlerde duymaya özen göster. Sol dizini yerden sıyır ve sağ ayağını yavaşça arkaya gönder. Dizlerinin bükülü olduğu, ellerinin omuzlarından hafifçe geniş olduğu bir aşağı bakan formuna geliyorsun. Başın erirken dirseklerin hafifçe iki yana bükülsün. Oturma kemiklerin yukarıya doğru uzasın. Ve biraz topuklarını kaldır. Hem omurganın etrafında hem de arka bacaklarında bir uzama buldun. Dirsekler hafifçe bükülü. Nefes al. Ver burnundan. Al nefes. Ver sakince. Tekrar al nefes. Yavaşça ver. Şimdi yavaşça sırtı yuvarlayarak plank pozisyonuna doğru getirdin kendini. Dirseklerini bük. Bütün vücudunu yere doğru indir.
Aldığın nefesle ayaklarının üzerini yere yerleştir. Eller yeri iterken omuz başları arkaya ve geriye kobraya doğru açıldık. Nefes al burnundan, göğsünü yukarıya doğru parlat. Omuz başlarını arkaya ve geriye doğru yuvarla. Nefes verirken karnı ve göğsü yere doğru indir. Şimdi eller gövdenin iki yanında, dizlerini öne yürüt. İki ayağı yerden kaldır. İki dirseği iki yana doğru çevir ve kalçanın liderliğiyle it kendini geriye doğru. Çocuk pozisyonuna geri geldin. Burnundan nefes al. Sakin bir nefes ver. Sırtı yavaşça yuvarlayarak dört ayak pozisyonuna geri geldin. Sol bacağını arkaya ve geriye doğru uzat. Sol ayak parmak kökünü mata tak. Alırken nefes omzunu el bileklerinin ilerisine taşı. Verirken sol topuktan geriye çek. Al nefes ileriye doğru taşı. Ver geriye. Ve arka bacakta, kalflerde de bir esneme bul. Al öne. Ver geriye. Son kez. Al nefes öndesin. Ver geriye. Şimdi sağ elin yerde. Sağ elinle yere tutunduğundan eminsin. Öne doğru bak. Sağ elin ne doğru ağırlığı transfer et. Sol elinin parmak uçlarına gel. Sağ ayak parmak kökü takılıyken sol bacağı yükselt yukarıya. Eğer burada dengen rahatsa artık sol elini kaldır ve belini al. Kalçanı, pelvisi sola doğru açtın bir yerdesin. Rahatsan daha da sol el yukarıda. Hiçbiri olmuyorsa elin yerde kalsın. Nefes al, tek odaktasın. Ver. Tekrar nefes al. Verirken yavaşça sol elini yere indir. Sol dizi bük. Yavaşça sol adımını gönder. Sol elinin yanına doğru. Ve sağ dizi yerden kaldırdın. Sağ diz yere yakın. Ellerin yerde. Nefes al burada. Ver. Al nefes. Ver. Bir kez daha nefes al. Verirken dizi yere doğru indir. Ve ellerini hafifçe biraz öne yürütebilirsin ya da ellerinin altına bir blok ya da yükselti alabilirsin burada. Sol bacağını düzleştirerek ayak parmaklarını kendine çek. Verirken sol ayak tabanı yere, kalçada öne ve yere. Alırken kalçayı geriye doğru çek, öne doğru uza. Verirken sol ayak tabanı yere, kalçada öne ve yere. Al nefes. Ver.
Nefes al. Verdin. Son kez. Nefes al, sol oturma kemiği geriye. Verirken sol ayak tabanı yere, ellerin yerde. Kalçanı biraz öne ve yere doğru bastır. Burundan nefes al. Ver. Tekrar nefes al burnundan. Verişinle sağ ayak parmak kökünü tak mata, eller yerde. Ellerinin yere itişiyle sağ dizi kaldır ve hop sol ayağını arkaya gönder. İki ayağın arası kalça mesafesi açık olsun. Aşağı bakan köpek, dizler ve dirseklerin hafifçe yanlara bükülü oldu. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver sakince. Burada yavaşça dizleri yere doğru bırak ve bir oturuşa doğru gel. Gözlerini kapat. Üç nefes alıp vereceğiz. Alırken nefes alt karnı yukarıya doğru çek. Göğüs kafesi, köprücük kemiği ve başın tepesine kadar yukarıya doğru uza. Verirken karnı boşalt ve göğsü boşalt. Alırken nefes alt karnı yukarıya doğru çek. Göğüs kafesi, köprücük kemiği ve başın tepesine kadar yukarıya uza. Verirken karnı boşalt, göğsü boşalt. Her nefes alış bir yükseliş. Her nefes veriş bir ağırlaşma. Son kez al nefes. Sakince ver. Ellerin kalbinin merkezinde buluşsun. Çeneni yavaşça göğsüne doğru al. Gözlerini kırpışarak kendi değerli varlığına doğru aç. Serinin ilk dersini tamamladığın için kendine bir teşekkür et. Güne nefesin, bedenin ve zihninle bağlantı kurarak başladın. Ve bu akışı gün boyunca devam ettireceksin. Sosyal medyada paylaştığım ipuçları ve yoga ile ilgili etkinliklerden haberdar olmak istiyorsan Instagram üzerinden beni özge nokta küçükkaya hesabıyla bulabilirsin. İkinci derste görüşünceye kadar kendine çok iyi bak.